Harika. <laughs>
Hey, bir de şuna bak.
Güzel.
Eva, bu harika bir fikir. Eğitim bu kadar eğlenceliymiş demek.
Eğitim eğlenmek için yapılmaz. Glorft'u yenmek istiyorsak becerilerinizi daha da geliştirmelisiniz.
Tabii tabii. İnsanlığın geleceği benim ellerimde falan filan, değil mi?
En azından bu kadar uzakta bir şeyler kırıp dökmezsin, değil mi?
O kadar emin olma.
Aa, bu iyi bir parçaya benziyor. Asteroidinle vedalaş dostum.
Dur! O bir asteroid değil, bir mayın.
Olamaz.
Pekala, şimdi buradan yavaş yavaş çekilelim.
Tamam. Yavaş yavaş çekiliyoruz. Olamaz. Oh, ay, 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 ah, ah.
Bazılarına da çarpmasak olmaz mı?
Kızıl kafa, sen sürmek ister misin?
Evet.
Dikkat! Bu kötü oldu. Kontrolü kaybediyorum. O dev kurabiyeyi paramparça edeceğim.
Kurabiye mi?
Bir kurabiye için fazla iri.
Hiçbir kurabiye fazla iri değildir.
Bu bir tür gezegene benziyor.
Ne olursa olsun giriyoruz. Sıkı tutunun.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, just dig giant robots. Nice.
Böcek sistemi.
Hasar ne kadar büyük?
İyileşeceğim.
Ben size Megas'ı soruyorum.
Fena değil. Ufak tefek sıyrıklar.
Binlerce ışık yılı uzaktan gelmiş bir uzay cismine çarpmayı küçümsüyor musun?
Evet. Gelin etrafa bir bakalım.
Hey yaratıklar! Neredesiniz?
Harika. Eminim hepsini uyandırmışsındır.
Çocuklar, taramada hayat belirtisi çıkmadı. Yani Jamie, korkman gereken kötü adamlar yok.
Korkan kim? Ben tedbirliyim.
<laughs> Korkuyorsun. Korkuyorsun. Seni kandırdı. Korkuyorsun sen.
Susar mısın sen?
Bu kuleler de neyin nesi?
Bina olabilir mi?
İçeri giriş yolunu tespit edemedim ve elektrik de yok. Binanın yapısıyla boruları inceliyorum. Burası çok ileri bir teknolojiyle inşa edilmiş.
Öyle mi? Madem çok ileriler, nereye kayboldular?
Öğrenmenin tek bir yolu var. İçeri sızıp etrafa göz atmak.
Durun! Buranın nasıl bir yer olduğunu bilmiyoruz. Bize nasıl bir zarar verebileceğini de tabii ki.
Bu da iş mi? Artık hiçbir şeyi kırıp dökemiyorum.
Dev ve ölü robotlar. Harika. Demek artık güvendeyiz.
Buradakilere ne olduğunu öğrendik.
Üstlerindeki de ne böyle?
Bana örümcek ağı gibi geldi. Korkmayın çocuklar. Ya!
Gördünüz mü? Size ne demiştim? Kötü adam.
Bir şeyleri harekete geçirmiş olmalıyız. Belki artık bir yanıt bulabiliriz.
Sözüme geldiniz mi? Dünyanın sırrı ancak bir şeyler kırıp dökerek çözülür.
Hani burada hayat belirtisi yoktu?
Yok zaten. Bak burada organik bir şey yok. Daha çok silikon var. Taramada o yüzden sonuç vermiyor.
Aman ne güzel. Artık gidebilir miyiz? En azından Jersey'de başımıza bela olacak robotlar yok, değil mi?
Ama ben zorlu robotları çok seviyorum. Ne yapayım?
Hadi üst tarafa dönelim.
Ah, evet, bilgi bankalarına girdim.
Yani bilgisayarlarına mı?
Oyun yüklemişler mi?
Sanırım burada bir evrim planlaması var. Bir yaratık ırkının sosyal yapısı ve bütün tarihi burada kayıtlı. Burası bir arşiv dünyası.
Oyun yok mu? Yazık, çok heveslenmiştim.
İnanamıyorum. Burada dünya üzerindeki her canlı türüyle ilgili bilgi var.
Yani burası büyük bir kütüphane ve kitaplardan solucan çıkıyor.
Ben kütüphaneleri sevmem.
Şapşal şey.
Neden en iyi kitaplar üst raftadır?
Acaba Glorft'la ilgili bir şey de var mıdır ya da zamanda geriye gitmek konusunda?
Olsa bile burada katrilyonlarca kule var çocuklar. Sonsuza kadar arasak bulamayız.
Zaten sonsuza kadar vaktimiz yok.
Anlaşıldı pekala. Bunu siz istediniz.
Bekle! Şunlara bak.
Dertleri ne bunların?
Bunlar köre benziyor.
Kör mü? O zaman işimiz kolay. Atlayıp geçelim.
Hayır, hepsi enerji sinyallerine bağlı, yapma.
Enerjiyi mi görüyorlar?
Sanırım öyle.
Peki bizi nasıl görmüyorlar?
Kulenin elektrik birimi Megas'ı okuyamıyordur. Umarım bizi gözden kaçırırlar.
Ne oluyor? Güç kaynağı kesildi.
Olamaz. Çekirdek.
Bu da neydi?
Bir şey sisteme girdi.
Ne?
Ne?
Bunlardan birinin yavrusu gibi görünüyor.
Şu anda içeride mi? Megas'ta mı? O şeylerden biri robotuma mı sızmış yani?
Megas'ın çalışmamasının nedeni bu olabilir. Ben gidip çekirdek bölgeye bir göz atayım. Desteğe ihtiyacım var.
Ben gelemem.
Ben Megas'ta kalmalıyım. Hem de biraz iri kemikliyim ya, o yüzden.
Gelemem dedim.
Dinle Jamie, gidip çekirdeği onarmam gerekiyor ve ben bunu yalnız yapamam.
Merak etme dostum. Hiçbir şey olmaz.
Dinleyin. Kup, Megas'ın uzun süre dövüşecek gücü yok. Aklını kullan ve bir yere kıpırdama. Ve sakın o kulelere saldırma. Gidelim Jamie.
Gidelim Jamie. Güya sakin bir gün olacaktı. Bilgisayar oynayacaktım ama nerede? Ah, aşağısı çorap sergisi gibi kokuyor.
Tek yapmam gereken olay çıkarmamak ve bir şey kırmamak. Bu kadarını yaparım. Umarım.
Çekil şuradan. Ne yapıyorsun öyle?
Bize saldırırlarsa arkana geçip korunabilirim. Beni korursun değil mi? Yani yardım edersin.
Önden saldıracaklarını nereden biliyorsun peki?
Düşündüm de sen arkamdan gel.
Olay çıkarma, olay çıkarma.
Bunun başka yolu yok mu? Yani bir yerlere sürtünmeden.
Çekirdeğe giden tek bir yol var. Önden buyurun.
Ucuz atlattım.
Kup, içerideyiz dostum.
Sana enerjini sakla demiştim değil mi?
Üzgünüm çocuklar. Magnoflex'i çalıştırmalıydım. Artık rahatız.
Sen yine de emin olma. Aa, bu da ne?
Sen 30. yüzyılda bir saniye bile yaşayamazsın. Kup, başardık.
Ama güç kaynağında hala sorun var.
Yani bunlardan daha var mı?
Fazlasıyla. Kup, burada bir sorunumuz var.
Evet ama benim de burada sorunum var çocuklar. Kımıldayamıyorum. Elektrik yok. Onlara saldırmamalıyım.
Şunu bana versene.
Vay canına. Hiç fena değil.
İşte sorun buymuş.
Hayır, hayır. Daha çok var. Bir sürü var.
Kraliçeleri bu olmalı. Kup, yaratıklardan biri kendini çekirdeğe bağlamış.
Şu anda biraz meşgulüm.
Koru beni Jamie.
Ne? Ne?
Kiba, her ne yapacaksan biraz çabuk yap.
Merak etme. Aa!
Ayva yedik. Kötü bir fikirdir. Kup! Magnoflex! Çabuk!
Tamam.
Sen 30. yüzyılda bir saniye yaşayamazsın.
Ne oldu bana? Tam da kazanıyordum.
O kraliçe seni deviriverdi. Ama merak etme, icabına baktım.
Tamam. Çekirdekle ilgilenelim.
Ne oldu çocuklar? Hala göremediniz mi? <laughs> Buradayım işte. Ha.
Güç kaynağı düzeldi.
Zamanlaman çok iyi. Ne oldu sana?
Onlara teslim oldum. Ama ilk ve sondu.
Misafirimiz var. Sıkı tutunun. İşte bu.
Kup, bunlar sayıca çok fazla.
Doğru söylüyor.
Onları bağladım. Birkaç kez daha vursam yeter. Hı hı.
Lütfen midende sorun olduğunu söyle Coop.
İyi ki aklıma getirdim. Ben çok açım. Çıkmadan önce bir peynirli sandviç ve iki pizza yedim.
Olamaz. İşte bu çok kötü.
Olsun. İyi tarafından bak. Bundan daha kötüsü olamaz. Ha? Şaka yapıyorsunuz herhalde. Bu ne biçim bir yer böyle?
Bence bize daha büyük bir robot gerekiyor.
Paniğe kapılmayın. Burada bir sürü kule var. Bizi yaratıklardan saklarlar.
Bence buna ihtiyacımız yok.
Her şeyi mahvetmeyi nasıl başarıyorsun?
Ya sen nesin? Bay Mükemmel mi?
Kup, hemen çıkar bizi buradan. Biz bunlarla baş edemeyiz.
Ne oldu? Bilgi kulelerine danışsana.
Ölürsek bize bir yararları olmaz.
Nasılsa hepsini devireceğiz.
Hayatta olmaz. Bana baksana sen, ileri teknoloji döküntüsü. Birazdan canınızı okuyacağım. Duydun mu beni? Robotuma zarar veren karşısında beni bulur. Al bakalım. Tekrar deneyelim mi?
Kıpırdayamıyorum. Bu şey çok güçlü.
Ne yapıyor bunlar böyle?
Akşam yemeğine hazırlanıyorlar. Kup!
Çalışıyorum.
Kup.
Çalışıyorum dedim ya.
Kup!
Kup. Böceklere ölüm.
Çalıştır şunu! Kup yapma!
Buna ne diyeceksiniz?
Buna böyle bir şey yüklememiştim ben.
Yanlışlıkla yaptın değil mi dostum?
Ha, saçmalama. Yetenek böyle bir şey.
İnanamıyorum. Bu kez hiçbir şey kırıp dökmeden bizi kurtarabildin. Umarım buradan Megas'ı onarmanın yolunu da buluruz. Böylece geleceğe döner ve Glorft'u yeneriz.
Evet. Bir gün sen de kupaya güvenmeyi öğreneceksin.
İşte bunu sabırsızlıkla bekliyordum. <laughs> Aferin.
Kütüphanelerle aram iyi değil demiştim. Hadi ama en azından işler yoluna girdi işte.
Demek sen yaptın.
Ne?
Bütün bilgiler, dünyayı kurtarmaya yarayacak bütün o derin yöntemler, hepsi yok oldu. Ne yapalım? Olsun. Dönüp hala dev robotlar arası çamur güreşine yetişebiliriz.
Bu kez mayın tarlasına girmeyiz değil mi Kup?
Mayın tarlası mı? Hangi mayın tarlası?